Herkese günaydın. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Ben şöyle güzel bir kahvemi yaptım. Daha doğrusu ablam yaptı ikimize. Erken kalkmış, ikimize kahve yaptı. Ee, şöyle dedim, halinizi hatırınızı sorayım. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Hava bugün biraz rüzgarlı ve şöyle e, hafif bulutlu. Şu taraftan daha net gözükür diye düşünüyorum. Evet. Biraz rüzgarlı. Yapraklarımız da döküldü. Şurada çok güzel kahve storylerimiz oluyordu. Ağacımız artık maalesef kel kaldı. Bize afiyet olsun şimdilik. Tekrar görüşürüz.
Kahvaltı öncesi anneskoşla oyun. Keyfe bak keyfe. Keyfe bak keyfe. Oh.
Ne kızıyorsun?
Kuzum benim, kuzum, kuzum. Canım.
Gel. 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 <laughs> Alacağım.
Yahatım diyor. Yahatım elleme beni diyor işte yok.
Çok yakışmıştı. Mercan tonundaki ruju yüzüne gitmiş, hafif göz makyajı tarzını tamamlamaya yetmişti. Kulağındaki inci top küpeler, eteğindeki
Ne oldu? Isırdı mı?
Bir çakmak değil, kibrit. Evet.
Gelme ya. Sen tekrar niye geldin buraya? Çok var ama.
Şöyle hamurumuzu da bezeler haline aldık. Biraz dinlendi. Ablam bir yandan da pişiriyor burada. Hem yapıyor hem pişiriyor. Ben de çorba yaptım. Şimdi sıcak sıcak çorbayla birlikte yiyeceğiz.
Nerede çorba?
Ocakta abi. Şöyle bazlamayı yapıyoruz. Sıcak sıcak tuzu ektik. Sarımsağı da sürüyoruz. Burada eniştem bize yardımcı oluyor. Abi yorum atma altına gene benden izinsiz <laughs> çektiler diye.
Babun sürüsü tropik ağaçlarına doğru yöneliyor.
Olabilir yani.
Hangi videoda seni çekersem öyle diyorsun. Beni izinsiz çektiler, ben istemiyorum diyorsun. <laughs>
Sadece filizleri yiyorlar.
Gözümü yaktı.
Çiçekleri atarken meyveleri de aşağı düşürüyorlar.
Sarımsaktan sonra şöyle tereyağını süreceğiz. Önce delik açıyoruz. İyice tereyağını çeksin diye. Hı.
Maymunların ovaya yayılan alarm çığlıkları paniğe sebep oluyor.
Gökyüzü kararırken gök gürültüleri duyuluyor. Bu fırtına susamış araziye bir tazelik getirebilir.
Bir yandan da belgesel izliyoruz. Aslan Ailesi belgeseli.
Hava nefes alınamayacak kadar kuru ve bu kalkan tozda bölgedeki bitki örtüsünün ne olduğunun bir kanıtı.
Şöyle pul biberi de ektik mi oh.
Kuraklık arazideki her şeyi yakıp kavuruyor.
Hazırlanışı bu şekilde. Burada da tarhana çorbası yaptık. Bugün hava biraz soğuktu, şöyle bol sarımsaklı
Ayrılıp daha az boğucu olan
bir tarhana çorbası yaptık yanına. Bir de siz bilir misiniz bilmiyorum ama çemen var.
fırtına arkasından bir damla yağmur zamana dönüyor.
Biz Ankara yöresinde yapıyoruz. Şöyle onu da göstereyim. Çemen yaptık.
Savana artık bomboş görünüyor.
O da bol sarımsaklı. Şöyle.
Aslanların seçeneği yok.
Akşam yemeğimiz bu şekilde.
Onları bölgelerinin sınırına yönlendiriyor. Zürafaların bölgesine.
Ah. Dilimlenmiş hali bu şekilde.
Gece gündüz hiç durmadan yürüyorlar. Hep yan yana.
Şöyle göz göz olmuş hamurda maşallah. Ablam yaptı tabi. Şöyle bir ısırayım, tadına bakayım.
Sonunda
Oh.
Yani çek masası
zürafaların bölgesindeler.
Mis gibi. Şurada eniştemi de göstereyim.
Kendi bölgelerinden kilometrelerce uzaktalar.
Oh, afiyet olsun. Kalan ekmek hamurlarımızı da bu şekilde ablam pişiriyor. Bunları da yarın yiyeceğiz.
Bu şekilde nasıl ya?
Şöyle yani abi. Şöyle güzel şekilde pişiyor yani. <laughs> Yani bu kadar e, <laughs> yöresel lezzetin içinde ablamın hamuru çevirdiğini. <laughs>
Yani istediğim şeyi bulamadım. O yüzden bu da iş görüyor ya.
Bizim tahta çeviricimiz var aslında. Ekmek, börek çeviricimiz var da o yukarıda kalmış. O yüzden bunu kullanıyor.
Gördün mü? Gayet güzel çeviriyor yani.
<laughs> Bu şekilde.